Merhabalar, penceremin önüne hoş geldiniz. Bugün size farklı ve pek akla gelmeyen güzel hediye seçeneklerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar benim uzun yıllar boyunca üzerinde düşündüğüm ve yakın çevreme sunmaktan mutluluk duyduğum hediyeler. Metin halinde hazırlamıştım daha evvel. Yazının linkini aşağıya bırakacağım. Ama penceremin önüne hoş geldiniz demişken aklıma küçükken büyüdüğüm evdeki pencereler geldi. Onlar tahtadan, ahşaptandı diyebilirim ya da bilmiyorum, her biri farklı bir yapıdandı. O evi babaannem ve dedem birlikte inşa etmişler. Babaannem tuğla tuğla duvarları ördüklerinden bahsederdi rahmetli. Pencerenin bir kilit sistemi vardı. Pervazı aşağı yukarı çevirdiğinizde duvarın içine geçen bir sistemdi bu. Tam olarak korunaklı mıydı değil miydi bilmiyorum. Zaten pencereyi açtığınızda da direkt sokağı görürdünüz. Arka taraftaki pencereleri açtığınızda da e, gül ağaçlarını, gülleri, babaannemin ektiği minik e, ekinleri görürdünüz. Mahallede evler birbirine çok yakındı ve yazları hasırlar atılırdı kapının önüne. Çekirdek çitlerdik, bir şeyler yerdik. Bunun tadı hiçbir zaman böyle damağımdan gitmiyor. Belki bu yüzden hep kiralık ev ararken de sonrasında bahçeli evler ne kadar eski olursa olsun beni daha fazla kendisine çekmiştir. Bir rezidansta oturmaktansa, çok lüks bir sitede oturmaktansa bahçeli ve biraz daha döküntü bir evde oturmak bana hep daha konforlu geldi. O günlerin üzerimde büyük bir tesir olduğuna inanıyorum. Evet, bu gevezeliğimden sonra hediye kısmına geri dönelim. Birinci maddemiz onun adına veya rahmetli olmuş sevdiği bir insan adına bağışta bulunmak. Kime artık hediye almak istiyorsanız, ama bunu tabii ki işte ben senin için bağışta bulundum şeklinde yapmaktansa daha kibar bir şekilde yapabiliyoruz. Ee, Instagram hesabımı kapatalı hayli oldu ama orada yetimler için el ele diye bir sayfa vardı. Hala duruyor mu bilmiyorum. Yetimler için el ele veya birçok farklı yardım sayfası var. genç müslümanlar nokta com'da da e, farklı hediye seçenekleri bulabilirsiniz insanlara ulaştırabilecek. Ne kastediyorum bu dediğimle? E, çadırlarda yaşayan, sınır bölgelerinde bulunan, e, kışlık ayakkabı, mont ihtiyacı, kömür ihtiyacı içinde olan, soğuktan ölen maalesef birçok insan ve çocuk var. İşte bunlara siz elinizdeki miktara göre belli bir meblağ gönderip oradan bir kart temin edebiliyorsunuz. Özellikle yetimler için el ele sitesinde hususi kartlar hazırlıyorlardı. Yani yardım edilen bölgelerin görseli var ve aşağıya sizin için küçük bir not düşüyorlar. Örnek veriyorum.
E, şuradan bir yardım alacağım. Sevgili öğretmenim nokta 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 çadır kentlerde yaşayan savaş mağduru çocuklar için sizin adınıza kışlık desteğinde bulundum ve size bu manevi hediyeyi takdim ediyorum. Bu kartı işte sevgili anneciğim, e, sevgili Ayşe şeklinde siz değiştirebilirsiniz. Bu bana gerçekten çok hoş bir hediye olarak gelmişti. Hem bir salih amel hediye ediyorsunuz aslında karşınızdakine, hem de oradaki insanların ihtiyacını gideriyorsunuz, onları mutlu ediyorsunuz. Çok güzel bir hediye. Özellikle bebek mevlitlerine mutlaka biz hediyeyle gideriz. Yeni doğan bebeklere giderken hediyeyle gideriz ya. Bizim bebeklerimiz elhamdülillah, en azından kendi çevrem için söyleyebilirim ki hmm, giysiden yoksun değiller. Yani gıdadan yoksun, ısıdan yoksun değiller. O yüzden o bebeklere bir şey alıp gitmektense, naçizane benim fikrim, bu sınır bölgelerindeki yoksul bebeklere, çocuklara hediye gönderip işte, eee, Allah bağışlasın, senin bebeğine elim boş geldim ama bebeğin adına şöyle bir hayırda bulundum. Bir çocuğun ısınmasına vesile olduk. Hani bu hayır inşallah sana ve evladına da yazılsın şeklinde bir hediye sunmak gerçekten çok güzel bir hediye. Umarım siz de bunu yaparsınız ve bu bir gelenek olarak artar. İkinci madde, gün beklemeden keşfedilen hediyeler. Yani bunun için tabii muhataplarınızı güzel tanımanız lazım. Bu iş arkadaşları, akrabalar, komşular, çok geniş bir perspektif aslında. İnsanları biraz iyi gözlemleyebilmekle ilgili. Her insanın farklı bir mizacı, zevki var. E, ve bunlar sizin aklınızda birazcık yer ediyorsa, etmek zorunda değil ama ediyorsa ona dair onun sevebileceği şeyleri gördüğünüzde alıp, e, bir kenara koyup karşılaştığınızda ona vermek ve bunu gördüğümde aklıma sen geldin demek çok zarif bir hediye biçimi. Yani burada aldığınız şeyden ziyade karşınızdaki insana, e, seni hatırladım, e, senin sevdiğin şeylere ben dikkat kesildim, e, bu gördüğüm şeyle senin aranda bir bağ kurdum demiş de oluruz. He tabii ki derseniz ki bu kadar incelikli bir yaşam çok incitici olmaz mı insan için? Evet, olur. Yine de inceliklerle yaşamayı seviyorum. Ya bunları yaparken şöyle bir beklentiyle yapacaksanız, hmm, o da benim için böyle şeyler düşünecek mi? Sakın bunu yapmayın. Ya bunu yaparken sadece bir insanı mutlu etme fikri sizi mutlandırıyorsa o zaman buyurun yani. Besmelenizi çekin ve bir kalbi mutlu edin.
Üçüncü madde, gece namaza kalkıp hususi olarak o kişinin derdi, muradı, hayrı için dua etmek. Ama bu hediyenizden karşınızdaki insanın haberi olmayacak. Yani onun için dua edip sonra ona gidip ben senin için çok dua ettim demektense bu meleklerle, Rabbinizle sizin aranızda kalsın ve o insanın, e, arzusu gerçekleşene kadar, sıkıntısı gidene kadar siz onun adına sadakalar verin, onun adına gece namaza kalkın. Yani onun adına derken onun adına namaz kılmaktan bahsetmiyorum. Uykunuzu bölüp o insan için içten bir şekilde dua etmekten bahsediyorum. Bu daha üstü olmayan bir hediye biçimi. Çok sevdiğim bir hocam demişti ki sıkıntılarımız için işte dert yanıyordu birileri yanımızda. Hocam da demişti ki uyuyabiliyor musunuz geceleri? Evet demişti hanımlar da. O zaman bir derdiniz yoktur dedi. Derdi olan insan uykusunu bölen insandır. Yani gecenin üçünde dördünde uykusunu bölüp namaza durup Rabbim e, sen benim derdimden daha büyüksün, bana yardım et diyen insanın gerçekten bir derdi vardır diye sonradan düşündüğümde çok hak vermiştim. İşte bu hediye meselesinde de böyle bir hediyeyi sunacağımız insan bizim uykumuzu böleceğimiz, Rabbimizle buluşmamızda e, bize sebep olacak şeylerden birisi demek ki o kadar önemli birisi. Peki bir insan buna değer mi değmez mi? Bir daha altını çizmek istiyorum. Bu tarz hesaplar yapmaya hala henüz meyilliyseniz, yani bu meseleleri henüz içinizde halledemediyseniz belki de daha yapmamanız gerekiyordur. Yani bir insana bu kadar verici olmamanız gerekiyordur. Çünkü böyle güzellikler, incelikler, hediyeler, dualar gerçekten sadece Allah rızası için ve, ve bir kalbi mutlandırmak için yapılabilecek şeyler. Ya bazı insanlar vardır ki mutlu ederek mutlu olur. Allah'ın kullarıdır çünkü etrafındakiler ve Allah'ın kullarına ikram ederek, Allah'ın kullarının e, sıkıntılarına yardım ederek kendisini iyi hisseder. Budur yani sebebi. Ama bazı insanlar da bunu bu kadar çok yapmaktan hoşlanmazlar ve biraz daha karşılığını görmek isterler yaptıkları şeyin. Ee, ikisi de helal. Dolayısıyla ben burada size bir buyruk vermiş olmayayım. Yani gönlünüze danışarak yapın tabii ki bütün bunları. Dördüncü madde. Sevdiklerimizin ailesini, ehlini, sevdiklerini ziyaret etmek.
Bu bizim dinimizde de çok önemli bir meseledir. Özellikle baba dostuna hürmet etmek, baba dostuna ikramda bulunmak, hediyede bulunmak. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice vefat ettiğinde onun kız kardeşine, arkadaşlarına gösterdiği hürmet, ikram, sonrasında akrabalarını gözetmesi aslında Hatice validemize olan muhabbetiyle çok ilgili. Dolayısıyla etrafımızda özellikle parmaklarımızın sayısını geçmeyecek olan hani o kıymetli dostlarımız, kardeşlerimiz var ya, özellikle işte onların anneleri, babaları, kardeşleri, sıkıntıları, ehli bizim için kıymetlidir. Bu öyle olması gerektiğinden değil. Yani kalben böyle gelişmesi gerekir. Kalben böyle gelişir. Birisi sizin için değerliyse onun sevdikleri de değerlidir. Dolayısıyla arkadaşınız şehir dışında yaşamaya başladı diyelim. Onun ailesini arada bir ziyarete gitmek çok hoş bir davranış olacaktır. Bunu da ben bir hediye sayıyorum elbette ki. Veya arkadaşınızın yakınları vefat etti diyelim. O zaman onun ölüleri için de hayırlarda bulunmak, dualar etmek, onun kabrine gitmek, onun kabrine birlikte gitmeyi istemek hakikaten altın değerinde tavırlar aslında. Rabbim bunları yapabilen ve yapıldığında farkına varabilen insanlardan olmamızı nasip etsin. Beşinci madde, sevdiklerimizin niyetiyle Kur'an-ı Kerim alıp talebelere ulaştırmak. Bu da yine bir hediye çeşidi olabilir. Bana hediye vermek istiyorsunuz diyelim ki ama ne hediye vereceğinizi bilmiyorsunuz. Yine bu sanırım Afrika bölgelerinde daha yoğundu. İlla ki duymuşsunuzdur. Tahtalara, taşlara hala Kur'an-ı Kerim yazarak ezberlemeye çalışıyorlar. Sonra onları siliyorlar ve tekrar yeni sayfaları yazıp ezber yapmaya çalışıyorlar. Bu şekilde hafızlıklarını tamamlıyor oradaki çocuklar. İşte bu bölgedeki çocuklara özellikle Kur'an-ı Kerim'e ulaştırabiliyorsunuz. İ H H ile e, sanırım daha mümkün. Senin adına ben oradaki çocuklara on tane Kur'an-ı Kerim hediye ettim. İşte beş tane Kur'an-ı Kerim hediye ettim. Muazzam bir hediye olacaktır. Altıncı madde, hediye almak istediğimiz kişinin ilgi alanına uygun kaliteli bir dergi seçip yıllık abonelik yaptırmak. Maalesef yeni zamlarla birlikte daha da daha da daha da arttı. Kitap fiyatları da, dergi fiyatları da, tabii abonelikler de. Ama bir dergiye abone olmak çok keyifli bir şey. Benim takip ettiklerimi sizinle paylaşacağım. Nihayet'i daima takip ediyorum. Arada bir lacivert alıyorum. Teklif diye bir dergi çıktı. Henüz ben almadım. Yazıyı yazdığımda da almamıştım. Hala almadım ama merak ettiğim bir dergi. Ee, Muhit Evet, eskiden İtibar'dı, şimdi Muhit. Onu zaman zaman alıp okuyorum. Sabit Fikir var. Sonra iyi bir tarih dergisi aslında bakıyorum. Bu, bunlar benim zevklerim. Bir de sizin etrafınızdaki insanların zevkleri var tabii ki. Mesela bu ara coğrafyayla ve tarihle daha fazla ilgilenmeye başladım ben. Hani bu alanda da güzel dergiler vardır mutlaka. Siz biliyorsanız bana söyleyin. Her neyse. Birçok farklı alanda dergi mevcut günümüzde. O kişinin ilgi alanına uygun dergiyi bulup, kaliteli bir dergiyi bulup onun için yıllık bir abonelik yaptırdığınızda çok hoş bir hediye olacaktır. Çok, hmm, nasıl diyelim, elit bir hediye bu yani. Etkileyici bir hediye bence. Sonra yedinci madde, bu da son maddem miymiş? Yok, amma da yazmışım maşallah bana. Yedinci madde, misafirliğe giderken evde özenle hazırladığımız komposto, reçel, marmelat, ekmek ve benzeri yiyecekleri güzelce paketleyip götürmek çok güzel bir hediye seçeneği olacaktır. Şimdi benim gibi hediye gündemi olan bir insansanız mutlaka size gelen hediyelerin o güzel, e, kaplarını, jelatinlerini, kartonlarını, iplerini güzel bir şekilde katlayıp saklıyorsunuzdur. Yapmıyorsanız da belki yapmaya başlarsınız. Bunlar çok işe yarıyor çünkü hediye paketleme de ciddi bir maliyet hakikaten. Ee, bunlar olmasa da ben toptancılardan bazen bir iki tane büyük, e, kalın, ne diyeyim ona ben? Ne diyeyim ki? Böyle parlak bir kağıttan bahsetmiyorum da, e, el işi kağıdından daha kalın kartonlar oluyor. Renkli kartonlar, ince böyle. Onları onlardan alıyorum mesela siyah ya da hasır rengi, belki koyu bordo. Bunlar çok şık duruyorlar ya da koyu yeşil. Sonra bir ip aldığınızda çok uzun süre gidiyor. Yani bunları geniş manada alınca bir iki tane onu kesip kesip istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. E, size de zaman zaman hediye geldiğinde bunların bazı ipleri, işte malzemeleri oluyor. Onları da kenarınıza tuttuğunuzda iyi bir sermaye edinmiş oluyorsunuz. Bu bir döngü olarak devam ediyor dostlarınızla aranızda. Her neyse, ben reçel yapmayı, marmelat yapmayı çok seviyorum. Bunları özellikle yaptığımda bazen bir iki tanesini daha ufak kavanozlara yerleştiriyorum ve kapatıyorum sıkıca. Sonra özellikle hususi olarak kıymet verdiğim, çok sevdiğim bir yere gidiyorsam reçel, marmelat, komposto götürmek bana çok tatlı geliyor. Ne bileyim, onu ben yapmışım, hazırlamışım, güzelce süslemişim. Çok sıcak bir hediye bu.
Yani belki siz benimle aynı fikirde değilsinizdir ama bu benim sevdiğim hediye seçeneklerinden birisi. Hele ki ekmek yapmak. Ya birine ekmek yapıp götürmek, hani ben seni gerçekten çok seviyorum demek gibi bir şey değil mi? Yine demin bahsettiğim mahallede büyürken ben, babaannem ekmek yapardı sıklıkla. Bu ekmeği kocaman bir tepside yapardı ve ortasını açardı. Ortasına da tereyağı koyardı. Sonra biz ekmeğin kenarlarından koparıp koparıp tereyağıya bandırarak onu yerdik. Üzerine de tuz serperek. Bazen de bu ekmekten iki tane, üç tane yapardı. Yaptığı o sıcacık ekmekleri kapının önündeki çocuklara verirdi. Bazen tarlaya giden insanlara verirdi ve benim içim sıcacık olurdu bu görüntüyle. Belki de o zamanlarla özdeşleştirdiğim için ekmek ve sevgi çok birlikte benim zihnimde ya da ikram etmek meselesi. Deneyin. Belki sizin sevdikleriniz de severler. Ya da çalışan insanlara giderken, yani bir samimiyet içindeysek o insanlarla, ilk kez gittiğimiz bir yere olmaz ama e, samimi birine gidiyoruz ve o kişi de çalışıyor diyelim. Tazecik bir çorba yapar, yapabiliriz evden çıkmadan önce. O çorbayı da bir litrelik kavanoza döküp sıkıca böyle konserve gibi kapatıp götürebiliriz. Yarın o insanın hazır çorbası olur. Yani bu çalışan birisi için o kadar harika bir hediye ki. <laughs> Ben bazen işten geldiğimde sıcak bir çorbanın ihtiyacını çok yüksek hissediyorum. O yüzden ya evden çıkmadan yapmaya çalışıyorum yemeği ya da akşam uyumadan önce yapmaya çalışıyorum. Ama bazen oluyor ki yapamıyorum yani. Sabah da yapamıyorum, akşam da yapamıyorum. O zaman hani eve geldiğimde o yorgun halimle çorba yapmak sanki böyle e, açma börek yapmak gibi, baklava yapmak gibi zor geliyor. İşte böyle çalışan arkadaşlarınız varsa onlara sıcak bir çorba götürmek, konserve şekilde, ne bileyim ben hazır bir şekilde pişebilecek, dondurucuya atabileceği bir yemek seçeneği götürmek hakikaten güzel hediyelerden birisi. Derginin yeri ayrı, çorbanın yeri ayrı. Sonra ne demişim? sekizinci maddede son zamanlarda online pek çok eğitim ve sertifika programları artış gösterdi ve hayli kaliteliler. Evet. Şimdi bu eğitimlerde de tabii ki dikkatli şeyleri seçmek lazım ama buraya kendi takip ettiklerimi bırakmışım. Tabii ben edebiyat öğretmeniyim. Yani edebiyata ilgiliyim. Benim alanımla ilgili olan e, akademiler Net Yazı'da güzel eğitimler oluyor. Netyazı nokta com. E, bir de Rebia Akademi. Ya, bu yazının linkini bırakacağım ya, bu linkleri de bulabileceksiniz inşallah. Burada önce edebiyat üzerinden programlar başlamıştı ama şimdi birçok farklı alanda, e, zanaatta, zanaat üzerine sertifika programları oluyor. Buradaki sertifikaların ben iş hayatında çok ciddi bir anlamı olacağını açıkçası düşünmüyorum. Bilmiyorum yanlış mı söylüyorum ama daha ziyade Öğrenmekten keyif alan, e, eğitim alırken bundan mutlu olan birilerini tanıyorsanız ona öğrenebileceği, eğitim alabileceği ve bunu yaparken keyif de alabileceği bir imkan sunmak çok güzel bir hediye. Yani siz ona diyorsunuz ki ben senin sevebileceğin bir alanda sana bir eğitim aldım ve bunu hediye ediyorum. Bu çizim olabilir, bilmiyorum ki kodlama olabilir, birçok farklı şey olabilir. Hakikaten hoş bir hediye. Tabii bu yine <laughs> bence. Sizce ne? Ne olur biraz yorum yazın. Ben burada kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum. Bugün Hale'yi birazcık darladım. Hale bu YouTube için işinde bana yardım eden arkadaşım. Allah razı olsun ve her türlü e, bu sanal mecralardaki işlerimi yöneten arkadaşım. Dedim kimse bizi dinlemiyor galiba. Yani bu işi yapmasak mı, geri mi çekilsek? O da dedi ki hani konuşmuştuk, bir yıl sonra karar verecektik. Bir yıl boyunca denemeye devam edecektik. Tamam dedim, sonra yine onu dinledim ama böyle yani biraz benimle konuşsanız mı acaba? Ben sürekli kendi kendime konuşuyorum ve bu beni garip hissettiriyor. Dokuzuncu maddeye geldim. İyi bir tiyatro oyununa veya sergiye alınmış biletler. Bu da güzel bir hediye seçeneği olacaktır. Sakarya Belediyesi'nin oluyor tiyatroları, e, cüzi ücretlerle, bazen de yüksek ücretlerle veya özel tiyatrolar oluyor yine, takip edebiliyoruz, e, Kültür Sanat'tan. Tabii siz hangi şehirdeyseniz ona göre bir araştırma yapabilirsiniz. Onuncu maddeye gelmişim. Elbette lezzetli ve ruhu doyuran, mest eden, uykusundan uyandıran kitaplardan bahsetmeden olmaz. Kitaptan hediye mi olur diyorsanız sizinle pek uzun konuşamayız demektir demişim burada ben. Evet öyle, kitaptan tabii ki hediye olur. Hele ki kitaplar şu an yani yakında gram altında yarışacak. Yakında değil, bazı setler var ki ikili üçlü set gelmiş bin liraya, bin beş yüz liraya. Allah yardımcımız olsun hepimizin. Hmm, ne diyecektim? Hı, Gizemciğim bana Öğretmenler Günü'nde şöyle bir hediye hazırlamış. Kitap çeki. Kitap yurdundan. Kitap yurdunun da hiç reklamını yapmak istemiyorum yani. Yıllardır oradan almadığımız kitap kalmadı. İnsan bir kerecik hediye koymaz mı kutuların içine? Koymuyorlar yani. Allah iyiliklerini versin. Böyle bir şey olabilir mi? Oluyor. Neyse. O yüzden siz istediğiniz siteden bunu yapın. E, kitap çeki dediğim şey, bilmiyorum daha önce duydunuz mu? D and R'da filan da kartlar oluyor hani böyle. Size yüz liralık, iki yüz liralık artık neyse bu çeki alıyorsunuz siz oradan. Sonra hediye olarak veriyorsunuz istediğiniz kişiye. O da istediği kitapları almış oluyor. Güzel bir hediyeydi. Ben çok sevdim. Ama ım, kitabın kendisi de çok güzel bir hediye. Sadece Gizemciğim bana dedi ki sana bazen kitaplar alıyorum, sana kitapları zaten almış oluyorsun. Sen de hangi kitabın olduğunu kovalamaya çalışmaktan yoruldum. Haklı arkadaşım. O yüzden ben de bu hediyesini çok isabetli ve çok etkileyici buldum.
Sonra buraya iki tane de tavsiye bırakmışım ben. Instagram butikleri bunlar. Annemin tokaları, Minikçe Dükkan. İkisi de çok güzel iki hanımefendinin oluşturduğu hesaplar. Minikçe Dükkan devam ediyor ama bilmiyorum, bakarsınız. Hesabım olmadığı için ben şu an bakamadım. Annemin tokaları hala devam ediyor. Komşumuz Ayla teyzeciğim ve sevgili Sümeyye bu tokaları yapıyorlar. Çok güzel işler yapıyorlar. Alın, takın, taktırın, hediye edin. Benim öğrencilerim, kızlarım çok beğendi onların tokalarını. Ve nihayetinde elbette ki hediyenin kendisi nedir? Düşünmüş olmaktır yahu. Seni düşündüm, seni önemsiyorum, sen aklımdasın demek bir hediyedir. Geçerken uğradım da minik bir hediyedir ama evden kalktım geldim sadece seni görmeye çok büyük bir hediyedir. Ne bileyim ben. Hediye verenleriniz de bol mu olsun diyeyim. Bilmiyorum ki. Ama hediyeyi özel günlerle sınırlandırmayı ben hiç sevmiyorum. Hele ki o özel günleri de zaten biz belirlemiş değiliz. E, o yüzden eş, arkadaş, aile, hani fark etmeksizin tek bir güne sıkıştırmaya çalışmaktansa böyle kendi seçeneklerimizi oluşturarak hediyeler sunmak bana çok daha sıcak geliyor. Tabii ki iyi hediyeler için aslında yapılacak en önemli şey farkında olmak etrafımızdaki insanların. Bazen gidip birinin evini süpürmek de çok büyük bir hediyedir. Bazen gidip birine sarılmak da çok büyük bir hediyedir. Ee, bazen o insan size eksiğini söyleyemez ama öğrenmek istediği bir şey vardır. Bunu onu incitmeden, nezaketle, çok kibar bir şekilde o bilgiyi ona ulaştırmak da iyi bir hediyedir. Bazen bir konuyu kapatmak hediyedir. Bazen affetmek hediyedir ama affettiğini başa kalkmadan, yani büyütmeden, kibirlenmeden, öyle işte. Güzelin İncelikleri bölümü için yazmış olduğum bu yazıyı sizin için olabildiğince seslendirmeye, muhabbet ederek buradakileri size ulaştırmaya çalıştım. Umarım sevmişsinizdir. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.